Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir ana yemek önerim var arkadaşlar. Ee, etli patates tavası mükemmel bir şey. Mutlaka yapın diyorum. Çok da pratik arkadaşlar. Nasıl yapmışım hemen tarife geçiyorum. Evet, yemeğimiz için şöyle yarım kilo dana kuşbaşı etimiz var arkadaşlar. Hemen tepsime alıyorum. Şöyle minik minik doğranmış olsun ki kolay pişsin. Şöyle iki büyük doğra küp küp doğranmış patatesim var. Onu da alıyorum. Şöyle bir büyük soğanım var. Ee, yarım ay şeklinde doğranmış. Birkaç diş e, sarımsağım var. Şöyle parlıyor, görünmüyor sanırım. Sarımsaklarımı da alıyorum. Sarımsak miktarını artırabilirsiniz. Çok daha lezzetli olur. Şöyle iki adet küp küp doğranmış havucum var. Ve son olarak da iki adet orta boy doğranmış domatesim var. Onu da ilave ediyorum. Ve yemeğimi e, baharatlarına geçiyorum. Şöyle yarım yemek kaşığı kadar biber salçam var. İstediğiniz salçayı kullanabilirsiniz. Şöyle birazcık karabiber ilave ediyorum. Yarım tatlı kaşığı kadar. Şöyle yemek kaşığının ucuyla tuz ilave ediyorum. Ve göz kararı biraz sıvı yağ gezdiriyorum. Yarım kahve fincanı kadar. Şimdi tüm bu malzemeleri şöyle elimle hepsi birbirine geçip e, lezzetini alacak şekilde güzelce ovuşturarak karıştırıyorum. Evet, yemeğimizi güzelce karıştırdık. Bu şekilde üzerini düzenledik. Şimdi üzerine şöyle bir çay bardağı su gezdiriyorum. Ve ıslattığım e, yağlı kağıtla üzerini şöyle kapatıyorum. Daha sonra şöyle alüminyum folyo ile iyice kağıdımızı sabitliyoruz.
Evet, şimdi yemeğimiz hazır. Yemeğimizi iki yüz derecelik fırında yavaş yavaş kırk beş elli dakika kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Üzerini açıyoruz, çatalla kontrol ediyoruz. İyice pişmişse üzerindeki yağlı kağıdı kaldırıyorsunuz. on dakika tekrar üzeri kızarana kadar fırında tekrar tutuyorsunuz. Ondan sonra servise hazır olacak arkadaşlar. Şimdi ben pişirmeye gönderiyorum. Servis aşamasında görüşmek üzere. Evet, yemeğimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok lezzetli görünüyor. Yaklaşık kırk beş dakikada pişti arkadaşlar. Ee, yarıya kadar piştikten sonra piş, e, üzerindeki kağıdı aldım ve biraz kızarmasını sağladım. Çok lezzetli, çok güzel bir ana yemek arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yapımı da oldukça pratik ve basit. Şöyle pişip pişmediğini göstermek istiyorum. Bakın. Eti de oldukça yumuşak ve lokum gibi arkadaşlar. Hiç tereddütünüz olmasın, mutlaka deneyin diyorum. E, bugünkü tarifimin de gördüğünüz gibi sonuna geldim. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim.